Herkese merhaba. Evet. Ender 5'in kendi build takı üzerinde aldığım baskılar. Baskıların kenarlarında, köşelerinde bu şekilde kalkmalar oluyordu. Tablo ayarı yaptım. Seviyeleme yaptım yani. Ona rağmen filament tutmuyor. Tabi filament de biraz nemli ortamda kaldı. Epeydir soğuğa maruz kalıyor. Porima'nın filamentini kullanıyorum. PLA. Fakat bir türlü build tak'a tutturamadım. Yapışmıyordu. Daha öncesinden birkaç defa daha yine tabla seviyeleme yapmıştım. Seviyelemeyi yaptığım zamanlarda düzgün tutuyordu. Tablanın ortasını kullandım zaman özellikle. Bu dediğim gibi orijinal build takı. Ender 5 ile beraber gelen. Yazıcım soğuk bir yerde duruyor. Yani balkonda duruyor. Bundan dolayı acaba dedim hani havanın soğukluğundan mı tutmuyor? Isıyı biraz arttırdım ama yine de görüyorsunuz şuraları. Bakın tutmama yaptı. Şimdi tuttuğu haliyle ki baskıyı göstereceğim. Şu an bu build tag'ı söktüm. Şimdi oradan devam edelim. Evet. Burada Robolink'ten aldığım hem build tag hem manyetik yapıştırıcı yüzeyin olduğu parça. Tabi bu Ender 5'in yüzeyine yapışmadı. Alt taraftaki mıknatısını yapıştırmadan koydum. Maşayla tutturdum. Görüyorsunuz baskı gayet güzel, gayet de iyi tuttu. Şimdi size gelin o ürünü de göstereyim. Burada bir litopan çalışması var. Bunu bile harika şekilde tuttu. Ben çok memnun kaldım. Size de tavsiye ederim. Son olarak da eklemek istiyorum. Benim herhangi bir sponsorluk anlaşmam vesairem yok. Yalnızca hoşuma giden ürünleri sizlerle de paylaşmak istiyorum. Belki değerlendirirsiniz. Bu aldığım build takın altında manyetik tablasının olması ayrıca bir güzel. Bunu Bluer'de de deneyeceğim. Yakında videosu gelecek.